Selam, hoş geldiniz efendim. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Mübarek olsun.
Kurban Bayramı'nın ikinci gününde parti teşkilatları bayramlaşmasını gerçekleştiren AK Parti Kocaeli teşkilatları geniş bir katılımla bayramlaştı.
Hoş geldiniz. Bayram mübarek olsun. Hoş geldiniz.
Bayramlaşma programına Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, önceki dönem Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı ve Kamu Görevlileri Etik Kurulu üyesi İbrahim Karaosmanoğlu, AK Parti Kocaeli İl Başkanı Mehmet 55, AK Parti MKYK üyesi ve AK Parti Kocaeli Milletvekili Emine Zeybek, AK Parti Kocaeli Milletvekilleri Radiye Sezer Katırcıoğlu, Cemil Yaman, İlyas Şeker, Çayırova Belediye Başkanı Bünyamin Çiftçi, Kandıra Belediye Başkanı Adnan Turan, Dilovası Belediye Başkanı Hamza Şayir, Kartepe Belediye Başkanı Mustafa Kocaman, Gölcük Belediye Başkanı Ali Yıldırım Sezer, Başiskele Belediye Başkanı Yasin Özlü, AK Parti İzmit İlçe Başkanı Ali Güney, AK Parti İl Gençlik Kolları Başkanı Baki Özdemir ve yüzlerce parti teşkilatı katıldı.
Eğer çevrenizde aşı olmak istemeyen varsa, aşıya dair tehditleri olan, tereddütleri olan varsa lütfen bunlara itibar etmesin. Bakın bütün milletvekillerimiz oldu, ben oldum, ben şimdi üçüncü olacağım. Sayın Cumhurbaşkanımız oldu. Buna dair bir tereddütünüz olmasın. Özellikle bazen büyükler diyorlar ki ya biz evde duruyoruz, bir yere gittiğimiz yok, bize bir şey olmaz ama eve biz gelip gidiyoruz. Dolayısıyla lütfen şu aşılama işini hızlı bir şekilde tamamlayalım ve sonbaharda kapanma gibi bir durumla yüz yüze kalmayalım diyorum.
Bayramlaştık. İşte bizim yapımıza, karakter dünyamıza uygun olmayan bir sistemdi. Ama pandemi denilen bir sıkıntı belayla karşı karşıyaydık memleket olarak, dünya olarak. Zorunluluk böyle bir sistemi bize alıştırdı. Ama Allah'a ne kadar hamd etsek, şükretsek azdır ki bugün sizlerle beraber yüz yüze bu bayramlaşmayı yapıyoruz.
Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bayramımız mübarek olsun. Evet, üç bayramı garip geçirdik. Üç bayramı yalnız geçirdik. Ama çok şükür bugün yine yüz yüze bir aradayız. Büyükşehir Belediye Başkanımın da dikkatle uyardığı gibi pandemi bitmiş değil. Yine biz dikkatli olalım. Maskelerimizi takalım. Maskesiz durmayalım, mesafelerimize dikkat edelim.
Çünkü vakalar artmaya başladı. Ancak biz tedbirli olursak bitecek ve yine Büyükşehir Belediye Başkanım çok güzel dile getirdi aşı konusunu. Aşı olalım. Ben her gün takip ediyorum Türkiye haritasını. Kocaeli hala turuncu vaziyette. Aşı oranı arttıkça bizim temennimiz Kocaeli'nin mavi olması. En azından sarı olsun.
Partililer koronavirüs tedbirlerine uyarak bayramlaştı.